Sevgili dostlarım, PoCoin D E X borsasında mı listelenecek, merkezi borsada mı listelenecek? Bununla ilgili birkaç takipçimiz Instagram D M üzerinden bana çok güzel bir soru sordu. Hocam, D E X ile merkezi borsa arasında ne fark var? Eğer D E X borsasında listelenirse iyi olmaz dediler bana. Bu videoyu sakın ileri sardırmayın. Kripto para piyasasında tecrübeli bir yatırımcı olmak istiyorsanız lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin ki işin mantığını sizlere anlatacağım. Kripto para piyasasında en az zararla en iyi şekilde para kazanmayı öğrenmek istiyorsanız rica ediyorum bu videoyu sonuna kadar dinle. Hiçbir videomda sizlere sonuna kadar izleyin demiyorum ama bu videoda dinleyin. Şimdi D E X borsasıyla merkezi borsa arasındaki farkı sizlere anlatayım. Bazı kripto para birimleri ne yapıyor biliyor musunuz? Ön satıştakiler. Bazıları D E X borsasında listeliyor, bazıları merkezi borsada listeliyor. Bunun sebebi şu. Diyelim X coin X borsasında listeleme yapacak. Borsa sahibi diyor ki senin kripto paran D E X borsasında listelenmiş mi diyor. Bazı borsalar önce D E X borsasında listele, ondan sonra benim yanıma gel diyor. Bu kuralı kabul etmeyen borsalar da var tabii ki. Bazı tokenlerde genellikle yüzde sekseni yüzde yetmişi direkt merkezi borsada listelenir. Gelelim merkezi borsada nasıl listeleniyor, neler oluyor? Diyelim ön satıştan basit bir örnek veriyorum sizlere. X altcoin'i sıfır sıfır on yedi centten ön satışta. Ne yapıyor bu adam? Ön satıştan yeterli likiti topluyor borsada listeleme yapmak için. Sonrasında bir karar veriyor. Diyor ki ben bir dolardan listeleyeceğim kardeşim veya iki dolardan listeleyeceğim diyor. En sağlıklı ilerleme şekli nasıl biliyor musunuz? Önce D E X borsasında listelenmesidir. Şimdi diyeceksiniz ki hocam PoCoin D E X borsasında mı listelenecek? Hayır. Ben sadece D E X borsasıyla merkezi borsanın arasındaki farkı anlatıyorum sizlere. Ben bir ihtimal veriyorum sizlere. Diyelim X altcoin'i D E X borsasında listelendi. Ama nasıl listelendi? Kilitliyor. üç ay, altı ay, dokuz ay, on iki aylık kilitliyor. Sen seçiyorsun bunu. Mesela üç aylığına kilitleyecek. Ne diyor X tokeni? Ben merkezi borsada bir dolardan listeleme yapacağım diyor. Mesela önce D E X borsasında sıfır elli sentten veya sıfır, bakın tamamen farazi örnek veriyorum. sıfır elli sentten sıfır altmış sentten diyelim ilk D E X borsasında üç aylığına kilitleyerek listeledi. Kilitlemek nedir? Satamıyorsun ama alıyorsun. Token sahibi de satamıyor. Niye? üç aylık kilitliyor çünkü. Zaten satsa bile, satabilme özelliği olsa bile token sahibi zaten satmaz. Neden? D E X borsasında mesela sıfır elli sentten listelendi. Herkes alıyor. Aldıkça ne oluyor? Fiyat yükseliyor. Ne oluyor? seksen sent oluyor. bir dolar oluyor. iki dolar oluyor. Bak bundan sonrası çok önemli. İyi dinle. üç dolar oluyor. Mesela dört dolar oluyor. Alım geldikçe yükseliyor fiyatı. Satamıyorsun ama alabiliyorsun. Diyelim beş Dolara kadar yükseldi. Herkes aldı, beş dolara kadar yükseldi. Ha, dananın kuyruğu burada kopuyor. Diyor ki şimdi X tokenin sahibi gidiyor X borsasına, yani X merkezi borsasına gidiyor. Diyor ki kardeşim ben bir dolardan listeleyecektim ama sen ilk DEX borsasına listelememi istedin. Al. Ben DEX borsasına listeledim. Yeni yatırımcı çektim. bir dolardan listeleyecektim. Şu an DEX borsasında benim tokenimin işlem hacmi beş dolar. Yani fiyatı beş dolara yükseldi. Diyor ki X borsasına benim tokenimi beş dolardan listeleyeceksin diyor. Anlaşıyorlar. İşte ne bileyim nasıl oluyor? Parasını veriyor işte. beş dolardan listeleniyor mu kardeşim? beş dolardan listelendiği zaman merkezi borsadan da yeni yatırımcı geliyor. Ne oluyor bu sefer? Bak Trump Coin aynı bu şekilde bu senaryoyla seksen dolara kadar çıktı. Merkezi borsada listeleniyor. Yani merkezi borsa demek şu demek. Binance, KuCoin, Paribu, Gate nokta i o, Huobi gibi borsalar merkezi borsadır. beş dolardan merkezi borsada listeleniyor. Yeni yatırımcı geliyor, yeniden alıyor. Ne oluyor? Oluyor mu sana altı yedi dolar veya on dolar? İsterse merkezi borsada da kilitleyerek listeleyebilir. Bu yatırımcıya her zaman güven verir. Ama kripto para piyasasında yeni olan arkadaşlarımız, yeni olan kardeşlerimiz için algoritmayı bilmediği için, işleyiş sistemini bilmediği için, bu işi bilmediği için böyle olumsuz düşünüyor. Aslında kilitleyerek listelemek tamamen yatırımcıya güven verir. Yine söylüyorum, bu şu demek değildir. PoCoin DEX borsasına listeleyecek. Hayır, şu anda DEX borsası ile ilgili bir haber elde etmedim. Direkt merkezi borsada listelenecek haberlerini duyarak sizlere haberini yapıyorum. Ama olaki bir durumda DEX borsasına listelenirse eğer, bakın tahmin yürütüyorum. Sakın ola sakın hocam biz mahvolduk demeyin. Her zaman söylüyorum. Kripto parada bugün yatırım yapayım, iki hafta sonra ben paramı kazanayım. Bu şekilde düşünürsen zaten kripto para piyasasına girme. Mesela DEX borsasında listelenmeden direkt merkezi borsada bir dolardan listelense mi senin daha iyi işine gelir? Yoksa DEX borsasında sıfır elli sentten veya bir dolardan kilitleyerek listelenip yeni yatırımcı gelip satamayacak. Sadece alım olabilecek. Aldıkça fiyatı beş dolara, altı dolara veya dört dolara yükseldikten sonra dört beş dolardan merkezi borsada listelenmesi mi daha iyi? Tabii ki de bana soracak olursanız fiyatı yükseldikten sonra listelenmesi her zaman için çok daha iyidir. Unutmayın, Trump Coin aynı bu senaryoyla yol izledi. İlk olarak Trump Coin DEX borsasında altı aylığına kilitleyerek listeledi. Ne yaptı? Satamıyorsun. Sadece alabiliyorsun kilitlendiği zaman. sıfır sıfır yirmi bir sentten ön satıştaydı Trump Coin. Trump altcoin'den bahsetmiyorum. Trump Coin'den bahsediyorum. Şu an Binance'te listelenmiş olandan bahsediyorum. DEX borsasında sıfır kırk dokuzdan kilitleyerek listelendi. Adamlar çok güzel reklam yaptı. Yeni yatırımcı çekti. Ne oldu? on yedi dolara kadar çıktı. on yedi dolara kadar çıktığı zaman ne yaptı DEX borsasından? Hemen Binance borsasına listeleyerek direkt yirmi üç doları gördü. Hemen arkasından yetmiş yedi yetmiş sekiz dolara kadar yükseliş yaptı. İşte burada ön satıştan alanlar DEX borsasından da alıp merkezi borsada listelemesini bekleyen, merkezi borsada listelendikten sonra ne yaptılar? Kimisi kırk dolardan sattı, kimisi yetmiş dolardan sattı, kimisi yirmi dokuz dolardan sattı. Adamlar milyon dolarları cebe indirdiler. Yani milyon dolarlık kazanç sağladılar. Ben hiçbir zaman için standart Türk aklıyla düşünmüyorum. Ya işte sıfır sıfır on yedi sentten ön satışta işte alayım yüz bin tane, iki yüz bin tane listelensin. sıfır kırk dokuz sent olsun, bir dolar olsun satayım, işte yirmi bin dolar kazansam da olur. Hayır. Bu şekilde yatırım yapılmaz. Bu şekilde yatırım yaparsan sadece karnını doyurursun. Bu işin kuralı budur. İyi bir yatırımcı, sağlıklı bir yatırımcı, işi bilen bir yatırımcı, profesyonel bir yatırımcı olmak istiyorsan her zaman için akıllı adım atacaksın, beklemesini bileceksin. Ben sizlere bu videoda kripto para piyasasında DEX borsasıyla merkezi borsanın arasındaki farkı ve birbiriyle olan bağlantısını sizlere anlattım. Umarım faydası olmuştur. Umarım az da olsa bilgi aktarabildiysem size ne mutlu bana. Gelelim PoCoin'e. Ha Engin hocam, peki DEX borsasında listelenirse ne yaparsın diye soru soracaksanız bana, benim umurumda olmaz. Ben iki bin on dokuz yılında Chefme Coin'in ön satışına katıldım. Adamlar sıfır sıfır dokuz sentten ön satıştaydı. O zamanlar tabii fazla paramız yoktu. yirmi iki bin tane aldım. Adamlar DEX borsasında üç ay kilitleyerek listeleme yaptı. Ne oldu? Herkes deli gibi almaya kalktı. Satamıyorsun, sadece alıyorsun. Sonrasında bu token DEX borsasında sıfır yetmiş dokuz dolara kadar yükseldi. Sonrasında M E X borsasında listelendi. Tam dört dolara yükseldi. dört dolara yükseldikten sonra ben satışımı gerçekleştirdim. Cebime güzel kar soktum. Bu iş bu şekilde işliyor. O yüzden PoCoin ister DEX borsasında listelensin, ister direkt merkezi borsada listelensin. Benim açımdan sıkıntı yok. Ha bu şu demek değil, yine söylüyorum. DEX borsasında listelenecekmiş, biz öyle duyduk. Hayır, yanlış duymuşsunuz siz. Bizim insanımız kulaktan dolma veya hiç olmadık bir haberi olmuş gibi göstererek konuşmayı çok severler. PoCoin'in ön satış fiyatı sıfır sıfır on yedi sent, listeleme fiyatı sıfır kırk beş sent. Ama listelendikten sonra yeni yatırımcı geleceği için boğa sezonuyla beraber Web üç dünyasındaki özelliklerini de kullanarak yeni nesil listeleme yaparak PoCoin listeleme sonrasında belki bir ay, belki on beş gün, belki iki ay sonra bir buçuk doları veya iki doları çok rahat bir şekilde görecektir. Benim fikrim bu yönde. Hatta yüzde doksan bu şekilde olacağını tahmin ediyorum. Elde etmiş olduğum haberlere göre. PooCoin'in en kolay alım yöntemi şuradaki ön satış adresini kopyalıyorsun. Bunu telefondan da kopyalayabilirsin. MetaMask cüzdanına geliyorsun. B N B Smart Chain ağında olduğuna önem göster. Şuradan göndere basıyorsun. Adresi buraya yapıştırıyorsun. Mesela bir B N B veya beş B N B veya en az ne kadar almanıza izin veriyor? sıfır nokta sıfır bir B N B'lik almanıza izin veriyor. Bunun altında alım yapamazsınız. Mesela sıfır nokta sıfır bir B N B'lik mi almak istiyorum? Bu da altı dolara tekabül ediyor. Bundan da bir şey olmaz. Hemen şuradan devam et diyorum. Onayla diyorum. Şu anda işlemim tamamlandı. Aktiviteyi görüntüle dedim. Bak, sözleşme etkileşimi onaylandı. altı buçuk dolarlık PooCoin aldım. Hemen bakalım. Bakın yüz otuz küsür bin, yüz otuz iki bin falan PooCoin'im vardı. yüz otuz üç bin küsür oldu. İşlem bu kadar basit. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz sorular varsa kripto parayla ilgili, eğer bildiğim, uzmanı olduğum bir soruysa mutlaka cevabını veririm. Ha hocam bu şekilde değil, bazı YouTuber'lar öyle söylüyor diyenler de bu işi bilmiyordur. Getirin benim karşıma, onlara da bu işi öğretebilirim. Çünkü burada yılların tecrübesi konuşuyor. Ben kırk üç yaşındayım, kırk dört yaşına ayak basacağım nasip olursa. Bitcoin Türkiye'ye gelmeden önce ben haber sitelerinden kripto paranın, Bitcoin'in Avrupa'da ve Amerika'da ve Asya ülkelerinde işlem gördüğünü buradan öğrendim. Yani Türkiye'ye kripto para gelmeden ben bu işi öğrenmeye kalktım. O yüzden kimse benimle kripto parayla ilgili aşık atmasın. Herkesin bildiği kendine kadardır. Beklemede kalın sevgili dostlarım. Güzel videolar gelmeye devam edecek. PooCoin yeni nesil listelemesinin haberini kaçırmak istemiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Temmuz'un ortalarında, Temmuz on beş, Temmuz yirmi gibi hangi borsada listeleme yapacağını Telegram gruplarından duyuracaklar. Benden söylemesi.